Muhtarım gel bakalım. Gel. Gel. Hangi mahalle o?
Sayın Vekilim, Sayın İl Genel Meclis Üyelerim, siyasi partilerin değerli temsilcileri, değerli hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın. Genelde açılışlarda ön konuşmayı ben yapıyordum. Belediye başkanlarımızı, milletvekillerimizi davet ediyordum. Bugün yine açılışı ben yaptım konuşma olarak da. Allah nasip ederse birazdan da açılışımızı yapacağız. İş yerimizin ilçemize, bütün hemşehrilerimize, bütün pazarcıklılara hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Ee, iş yerimizin mahiyetinde boza ve helvamız var. Biz sürekli pazar yerlileri olarak pazarcık bozasını ve helvasını tanıtmak adına mücadele ediyoruz. Buradan son günlerde biraz daha popüler olduk. Buradan basına da seslenelim. Bozamızın, helvamızın e, kalitesini, değerini burada gelip yerinde görsünler. Hem pazar yerimizi de ziyaret etmiş olurlar. Bu bağlamda ben bütün bu işletmeye emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttakin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bi adede enva'ir rızkı vel fütuhat. Ya basitullezi yebsütünü bol bol aç kendilerine ya Rabbel alemin. Cenab-ı Peygamber Efendimiz iki günü müsavi olan aldanmıştır sözü mucibince bu kardeşlerimizin azim ve gayretlerini gün be gün ziyadeleştir ya Rabbi. Kem gözlerden uzak eyle ya Rabbi. Düşmanlarını sevindirme ya Rabbi. Milletimizi, memleketimizi, kapılarını bol bol kendilerine aç ya Rabbi. Hayırlı ve uğurlu olması münasebetiyle bi hurmetil Fatiha.
İnşallah daha iyi ileri gider. O zaman geçen yıl soydanı götürdük. Bu sene hazırlanın. Bütçe görüşmelerine Mercan Boza'yı götürdük. Tamam mı? Yok, hayır. Tamam mı?
Sayın Vekilim, sen elmayı biraz daha fazla ye.
Niye?
Sana enerji lazım.
Yok canım.